Otel değişikliği yaptık.
Ay maşallah, nazar değmesin.
Çok bağırdım şu an, utandım.
Bir hafta daha kalırım.
Şimdi size bir şey göstereceğim.
Son gecemizde buraya oturmak nasip oldu. Üzülecek gibi değil bence. Saat 21:57. Tam bilgileri vermeye devam ediyoruz. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Alaçatı Vlog 2'yi çekiyoruz. Bu sefer otel değişikliği yaptık. Bugün bu vlogda Lavinia Otel'de kalacağız. Şu an girişindeyiz otelin. Birazdan odaya gireceğiz.
Hava aşırı sıcak arkadaşlar.
Evet, bugün dehşet sıcak.
Sizi biraz sonra Delikli Koy'a götürüyoruz. Önce otele yerleşelim.
Hava çok sıcak. Ay maşallah, nazar değmesin.
Size oda turu yaptıracağım arkadaşlar. Şöyle merdivenden çıkıyorsunuz. Bizim 7 numara. Şöyle giriyoruz. Şuraya valizlerimizi yerleştirdik. Burada Damla Özçelik var. Yatağın başlığına ne diyorsunuz peki?
Çok hoş.
Mükemmel. Şöyle dönüyoruz.
Merhaba.
Burada da ben varım. Burası da banyo arkadaşlar. Şöyle bir daha 0.5 çekeyim. Geniş açı. Şu anda hazırlandık. Ve yine gördüğünüz gibi Serhat'ı bekliyoruz. Yanımda olduğu halde yine <laughs> Serhat'ı bekliyoruz. Ütü yapıyor beyefendi. Neyse, bugünkü planımız otelden çıkınca taksi çağıracağız. Oradan Delikli Koy'a gideceğiz. Bugün tüm gün Delikli Koy'da takılacağız. Fotoğraf çekineceğiz, video çekineceğiz. Önceki gelmemizde gitmiştik fakat yanlış yere <laughs> girmiştik herhalde.
Girmemiştik size.
Bir Instagram fotoğraflarındaki gibi wow'luk bir yer görememiştik. Ve hava da kötüydü. Suya da girmemiştik. Bugün hava mükemmel. O yüzden bugünümüzü Delikli Koy'da değerlendirmek istedik. Şimdi otelden çıktık. Delikli Koy'da bir şeyler atıştırırız, acıkırız diye Migros'tan bir şeyler alacağız. Delikli Koy'a gidebiliriz. Teşekkürler.
Çok güzel. Şu yoldan şu plaja inmeyi düşünüyoruz. Şöyle bir yol var Delikli Koy'da.
Ama bu ne? Bana gel bakayım. Sen tutayım ben seni.
Ama su çok güzel ha.
Tuzdan gözlerim acıdı.
Yani bence Haziran başında Delikli Koy çok iyi tercih edilecek bir şey değil. Yani deniz değil bence.
Değil değil. Yaz ortası yaz sonu doğru.
Sular tam ısınmamış.
Hiç görmüyorum ama umarım çekiyorumdur şu an. Neyse arkadaşlar, şu anda suya girdik, çıktık. Güneşleneceğiz birazcık ve bir şeyler atıştırıyoruz. Su nasıldı? Soğuktu ama girince alışıyorsun. Ama çok tuzlu arkadaşlar.
Öldüm öldüm. Gözlerim yandı gözlerim.
Genzime kadar, ben de genzime kadar su oldu. Ama denizin rengi muhteşem.
Muhteşem.
Delikli Koy'dan ayrılıyoruz. Saçım başım hep battı. Gel ele tutacağım. Şöyle bir yoldan çıkıyoruz. Delikli Koy hakkındaki yorumlarını alayım.
Güzel ya ama denizi çok tuzlu.
Evet, aşırı genzim yandı vallahi. Şu anda Serhat taksiyi arıyor ve taksi bekliyoruz. Bir 10-15 dakikaya falan anca gelir.
Merhaba, iyi günler.
Otele en yakın konumda indik. Bu taksilerin olduğu cadde var. Belediyenin olduğu yer aslında. O taksilerin olduğu yerden Delikli Koy'a 70 TL tutuyor. Kısa bir bilgi daha veriyorum. Alaçatı'dan Çeşme'ye taksiyle giderseniz 55 TL tutuyor. Eğer dolmuşla gitmek isterseniz ne kadardı?
6 ile 10 TL arası, çok da bilgisi yok hani. 6 ile 10, en fazla 10'dur dedi yani.
Tamam. Bir de cumartesi günleri Alaçatı'da pazar oluyor. 3 sokak şeklindeymiş ve çok büyükmüş. Zaten cumartesi günü büyük ihtimal biz pazara gideceğiz. Pazarın durumunu, kalabalıklığını, kaç sokak olduğunu vesaire onu ayrı bir vlog çekeceğim. Çünkü pazardan almak istediğimiz birkaç parça şeyler var. Annemin siparişleri de var. O yüzden.
Geldik mi? Evet.
Evet.
Otelden çıktık. Şu anda Alaçatı'nın bir sokağında fotoğraf çekimi yapıyoruz. Şöyle bir elbise giyindim. Altına da şöyle bir terlik var. Siyah bir çanta taktım. Bir kendimi beğendim bugün. Şu an fotoğraf çekimi yapılıyor. Kalan Reels çekimlerimizi yaptık. Şu an fotoğraf çekiliyoruz. Bu fotoğraf çekiminden sonra da yemek yemeye gideceğiz. Çok acıktık çünkü. Şu an durum güncellememiz bu şekilde. Arkamda da insanlar varmış, bir utandım. Damla bir fotoğraflar çekti. Mükemmel. Ben de ceketimi giydim bu arada. İyi ki almışım. Sıkıldı mı peki şu ana kadar Alaçatı'da?
Hayır, çok güzel.
Sıktı mı?
Bir hafta daha kalırım. Bir haftadan sonra sıkar.
Bir hafta kalır mısın?
Evet.
Ben bir düşünmem lazım. <laughs> Çok ani bir geçiş oldu ancak yemek yedikten sonra direkt otele geldik. Çünkü saat 10'a falan geliyordu. Bugün plajda olduğumuz için geç çıktık, geç hazırlandık. O yüzden geç kaldık yani gezmek için. Şimdi evet, fotoğraf çekildik.
Fotoğraflarımızı çekindik.
Şimdi bugün çekildiğimiz Reels'ları, fotoğrafları vesaire birbirimize atacağız. Sonra da uyuruz diye düşünüyorum. Çünkü çok yorulduk. Daha bir şey çekmem. Yarın sabah artık kahvaltıda görüşmek üzere. Günaydın. Şimdi otelin kahvaltısına iniyoruz. Günaydın. Günaydın. Şu an an itibariyle otelden çıktık. Çeşme merkeze gidiyoruz. Birazcık Çeşme Marina'yı ve Çeşme'yi gezeceğiz. Çeşme'yi gezdikten sonra da oradan Ilıca plajına gideceğiz. Dolmuş fiyatlarını da şu an net bilgisini size veririm ne kadar olduğunu. Dolmuşlar taksi duraklarının olduğu yerin aşağısında. Yani taksi duraklarının arkanıza veriyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Orada sağ tarafta kalıyor. Öğrenci fiyatı da dolmuşların 6 TL. Şu an Çeşme merkezdeyiz. Çeşme dolmuşları Ilıca plajının önünden de geçiyor. Ancak onun fiyatı farklıdır herhalde, onu bilmiyorum. Çeşme'den Ilıca'ya da dolmuşla gideceğiz. Onun fiyatını da söylerim. Çok bağırdım şu an, utandım. Böyle arkadaşlar, annemi arada arıyoruz. <laughs> Şu anda Çeşme Marina'dayız. Böyle bir yer. Çeşme Marina'da tam olarak şurada Starbucks var. Gelecekler için buyurunuz. Şöyle bir yerde. Bilgileri vermeye devam ediyoruz. Bu bölümde Starbucks'ın fiyat bilgilerinden bahsedeceğim. Berry'e 18 ya da 20 TL falan verdik. Emin değilim. Damla Cool Lime aldık Damla'ya. O 17 TL. Sanırım Starbucks'ın büyük boy, bizimki de orta boy.
Büyük boy.
Normal fiyatları, öyle çok uç fiyatları yok. Bir de şöyle bir pipet verdiler. Kartonumsu. Normal plastik değil. Belki her yerde aynıdır. O konuda bir bilgim yok. Ve Starbucks'ın konumu çok iyi yerde. Bakın şurada Starbucks. Burada da ekstra şöyle teras yapmışlar. Gayet güzel. Çeşme'ye gelirseniz buraya oturabilirsiniz. Serinlemek için bir numaralı ne?
Mekan.
Mekan. Fotoğraf çekimlerimizi, marina gezimizi, Çeşme merkez gezimizi bitirdik. Kaleye de gidecektik fakat saat şu anda 1'e yaklaşıyor ve Ilıca'da güneşlenmek istediğimiz için yok.
Bir şey unutmadık değil mi ya?
Ilıca'da güneşlenmek istediğimiz için Ilıca'ya geçiyoruz şu anda. Elimden geldiğince Çeşme merkezi göstermeye çalıştım. Şu caddede arkadaşlar böyle bir yer var. Alhan ne alırsan 10.
Orada ipler var, onları erkekler
Burada 5, burada 10.
Ben şunların abi şunlar var ya, şunların erkek renkleri mesela.
Damla ile Serhat Crocs alacaktı <laughs> ama onların ayaklarına <laughs> asla olmadı. Oturmadı yani. Kendi numaralara da oturmadı. Bir büyükleri de çok büyük oldu. Şimdi tekrar dolanıyoruz bu caddede.
Bana numara yoktu arkadaşlar.
<laughs> Evet. Erkeklere numara sanırım bulmak zor.
Bana ne 36 oldu ne 37 oldu diyorum. Benim ayağım 36 buçuk.
Damla'nın şöyle bir şey.
Benim de şöyle. Şöyle arkadaşlar, çarşı fırının karşısındaki arada şu şapkaları 40 TL'ye bulduk. Ama şu arada 25 TL. Crocs'lar da burada pahalı. Bu arada şu gördükleriniz 65'ten 60 TL'ye düştü. Bu terlik de aynı şekilde. Eğer alışveriş yapacaksanız şu araya girebilirsiniz. Migros arasına, şuraya. Şimdi gidebiliriz. Serhat çok mutsuz çünkü ne şapka alabildi ne Crocs alabildi.
Arkadaşlar ne kakama bir şey olmuyor ne ayağıma, ben özürlü bir çocuğum.
<laughs> Ya büyük oluyor arkadaşlar ya ufak oluyor.
Ve benim her istediğim şey buna oluyor. Bir de böyle pıtı pıtı yürüyor ya.
Şu caddede bir de bir sürü dönerci var. Burada fiyatı 12 TL diyor. Şöyle bir döner sanırım. Oturalım, göstereceğim size. Yemeklerimiz geldi. Şöyle bir dürüm. Gayet ince bir lavaşta yapmışlar.
Peki seninki de influencer dürümü yapmaları. Domates falan böyle bir. Bir de bana bakın.
Dolu dolu.
Bu da açlar için. Tabi başta gözüküyor.
Şimdi tadına bakalım nasıl olduğunu, sonra yorumlarımızı yapacağız.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu fark gözüküyor mu? Yanmışız, yanmış. Acilen Ilıca'ya gitmemiz gerekiyor.
Dürüm 12, ayran 3 TL. Yemek hakkındaki yorumların
3 mü 5 mi?
Güzeldi, bayağı iyiydi. Ne?
5 değil miydi?
3.
18, 8, 16, 24.
Ha 5 liraydı.
3, bir dakika dur, 12, 15 olsa 5 lira arkadaşlar.
5 lira.
5 TL'ymiş. Yemek hakkındaki yorumlarınız
Güzeldi, güzeldi, doyurdu.
Yani arkadaşlar martı eti değilmiş en azından, bunu öğrendik.
12 TL güzeldi. Tavuk dürüm. <laughs>
12 TL'ye yenilebilecek güzel bir dönerdi.
Evet. Gelirseniz gidebilirsiniz. Gayet güzeldi.
Kumrucu neydi kumrucu?
Çektim çektim orayı ben.
Çınar, Kumrucu Çınar.
Arkadaşlar dolmuş fiyatları bu şekilde. Burayı screenshot alabilirsiniz. O az önce size dolmuş bıraktı dedim ya, aşağıya değil bu tarafa doğru. Yani arkanızı dolmuşa bırakıp sola doğru geliyorsunuz. Şöyle bir köprüden geçiyorsunuz. Burası plaj. Şöyle. Biz dedik ki yüzmeyeceğiz. Sonra dedik ki bikini giymeyeceğiz.
Yapmayız dediğimiz her şeyi yapıyoruz.
<laughs> Burada yaklaşık bir iki saat falan takıldık. Şimdi otele gideceğiz, hazırlanacağız. Bugün Alaçatı'da birazcık fazla gezmek istiyoruz. Ilıca hakkındaki yorumların nedir?
Sahili çok güzel ama denizi çok sığ.
Serhat bir girmeye çalıştı. Bayağı ilerlere gitti ama dizindeydi. Yani yüzülecek gibi değil bence. Ama suyun rengi çok güzel. Delikli koydaki gibi suyun rengi.
Ve suyu gerçekten çok sıcak.
He.
Evet çok sıcak. Delikli gibi buz gibi değil. İlk girdiğin anda bile şey
He.
Serhat kıpkırmızı olmuşsun.
oluyor.
Şimdi şöyle bir mekana geldik. Şurada bir şeyler içeceğiz. Hep buranın önünden geçiriyorduk. Çok kalabalık oluyordu. Neyse ki çok güzel bir yer bulduk. Son gecemizde buraya oturmak nasip oldu.
Evet.
Şimdi içeceklerimizi sipariş verdik. Onları bekliyoruz. Son günümüz.
Fiyatları da gayet normal fiyatlar yani. Pahalı değil.
Evet, bana da normal gibi geldi. Biralar ne kadardı?
45 lira.
Şaraplar ne kadardı? Ben fiyatlara bakmadım.
65. 65.
Genel içki durumları bu aralıkta mı? Şişeler ne kadardı? Şarap şişeleri?
Değişiyor. 300'e de vardı, 400'e de vardı.
Güncel fiyatlarımız bu şekilde arkadaşlar. Gelirseniz şuraya oturabilirsiniz. Önceki oturduğumuz yerin önerisiyle hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Diğer oturduğumuz yerin önerisiyle Eskiden diye bir mekana geldik. Çünkü canımız makarna çekti. Şimdi menü...
Son gün bir makarnamızı yiyelim.
Evet. Makarna menüsünü şimdi size göstereceğim, fiyatlarını, ne durumda olduğunu.
Fiyatları yazmıyor.
Yazmıyor mu? Evet, siparişimizi verdik arkadaşlar.
Konuşun da.
Ne söyledik?
Pene, mantarlı bir şey.
Kremalı mantarlı bir şey
Mantarlı bir makarna.
Tavuklu, kremalı, mantarlı, aynen güzel bir şey.
aynen.
Krema mantarlı yiyelim. Fikirlerimizi sizinle paylaşacağız. Ay. Makarnaları gerçekten çok güzeldi. Işık ne güzel vuruyor. Kaç? Yediğimiz makarna 40 TL'ymiş ve güzeldi gerçekten. Şeyleri de çok güzeldi. Sohbetleri, sıcakkanlılıkları, güler yüzü.
Evet, çok tatlılar.
Ben evet aşırı beğendim mekanı arkadaşlar.
Tam bir aile yeriydi gerçekten.
Size de önerimiz olsun. Eğer makarna isterseniz Eskiden ismi, oraya gidebilirsiniz.
Bulamayanlar için Alaçatı. Starbucks'ın hemen karşısı.
Evet. Arkadaşlar saat 21:57.
Vallahi hemen otel şurası.
<laughs> Arkamızda polis aracı ve biz daha yeni otele gidiyoruz. Böyle bir yürek yemişlik, böyle bir fotoğraf aşkı ben görmedim. Neyse, şu an otele gidiyoruz.
Ama 1, 2, 3 yapacağız.
Şu anda otelde tuvalet sırası için taş kağıt makas oynayacaklar. Evet, 1, 2, 3.
Hayır dur, biz yapacağız.
1.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Başlayalım.
Şu an otelden çıktık. Bugün günlerden cumartesi olduğu için Alaçatı pazarı var. Eğer Alaçatı pazarı büyükse, söyledikleri gibi 3 caddeyse, kıyafet vesaire varsa ayrı bir vlog yapacağım. Ne tarafa? Ayrı bir vlog yapacağım ama eğer yoksa, çok ufaksa bu vlogun içinde artık izlersiniz.